Of ya, odamı gene birisi dağıtmış. Nasıl dağılmış benim odam? Dostlarım burada kutusundan çıkmış. Diğer oyuncaklarım buraya gelmiş. Şimdi ben bu kadar şeyi nasıl halledeceğim? Aa, merhaba çocuklar. Siz buradaysanız her şeyi halledebilirim. Ama önce şu yerdeki küçük araba parçalarını toplamam gerekiyor. Hadi gelin. İki tane roket parçası. Şimdi bunları yukarıya kaldıralım. Ama daha yapılacak bir sürü işim var. Çünkü her yer her yerde. Of. Önce kurbişi ve arabasını şuraya koyacağım. Çünkü buradaki büyük kutuyu tam olarak buraya çekmeliyim. Ah, neyse ki tamam. Sen de küçük dostunun yanına gel bakalım. Ve kurbişi yerine koyabiliriz artık. Gel bakalım kurbiş. Aferin sana kurbişçim. Şimdi sırada gördüğünüz gibi bir tane araba parçası ve bir tane saç kurutma makinesi. Onları da yerine kaldırmalıyım. İşte orada. Hey, temizlik kovalarım burada kalmış. Hmm. Onları da tabii ki şuraya koyacağım. İşte oldu. Aa, fırınımın üstü buraya düşmüş. Hemen onu da yerine koymalıyım. Şimdi buzdolabını da şuraya çekersek bu iş tamam. Oo, işim bitmedi. Niloyalı beşiğim burada kalmış. Peki Niloyalı beşiğimi buraya kim koymuş olabilir? Kesin Maymuş koydu. Maymuş, Niloyalı beşiğimi buraya sen mi koydun? <laughs> Hayır, ben koymadım Özlem abla. Şey, ama kimin koyduğunu sana söyleyemem. Hmm, tamam tamam neyse. Peki o halde. Ben de artık kendim bulurum, yapacak bir şey yok. Hmm. Beşiği de şuraya koyalım. Aa, ufak beşik de içinde kalmış. Sanırım birileri bana şaka yapıyor. Burası fena halde dağılmış. Hemen bunları üst üste koymalıyım. Aa, telefonum açık kalmış.
Süpürge makinesi de temizlik aletlerinin yanına. Ay bu birazcık ağır mı ne? Ay, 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 çok ağırmış gerçekten, belim koptu. Ah, neyse. Şöyle koyduk mu işlem tamamdır. Ah, of çok yoruldum. Neyse ki yorulduğuma değdi. Oyuncak odasındaki her şey birbirine karışmış ve üst üste üst üste kocaman dağ gibi bir oyuncak dağı olmuştu. Neyse ki her şey halloldu. Of çok yoruldum. Neyse şimdi gideyim de diğer odaları toplayayım bari. Çocuklar sakın odalarınızı dağınık bırakmayın, olur mu? Eşyalarınızı her zaman yerine koyarsanız aradıklarınızı bulabilirsiniz. Hoşça kalın.
A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it, dropped.